Çankırı'da kaybolan Behiye Yavuz'dan acı haber. seksen iki yaşındaki kadın maalesef ölü bulundu. Çankırı'nın Bayramören ilçesinde iki gündür aranan seksen iki yaşındaki Behiye Yavuz'un cansız bedenine ulaşıldı. Yaşlı kadının evine yaklaşık iki kilometre mesafede ölü halde bulunduğu bildirildi. Çankırı Valiliği tarafından yapılan açıklamada geniş katılımlı arama çalışmalarının aralıksız sürdürüldüğü belirtildi. Açıklamaya göre İl Jandarma Komutanlığı'ndan seksen üç personel, on iki araç ve termal kameralı dronlar, Kastamonu Jandarma ekiplerinden otuz yedi personel, beş araç ve arama köpeği, Ankara Jandarma Komutanlığı'ndan iki personel ve bir arama köpeği ile AFAD ekiplerinin de yer aldığı toplam yüz kırk bir resmi görevli ile otuz gönüllü vatandaş araziyi taradı. Valilik yirmi Kasım iki bin yirmi beş günü saat on altı otuz civarında Yavuz'un evinden kuş uçuşu iki kilometre uzaklıkta hareketsiz halde bulunduğunu duyurdu. Olay yerinde gerçekleştirilen incelemenin ardından yaşlı kadının yaşamını yitirdiği kesinleşti. Açıklamada kayıp vatandaşımız yapılan yoğun çalışmalar sonucu ölü olarak bulunmuştur. Olayla ilgili adli süreç başlatılmıştır. Merhumeye Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz ifadeleri kullanıldı.